Arkadaşlar Eray şu an Shift Tab mıydı Steam'in arayüzü? Dur bakamıyoruz. Şöyle bakalım, alt tab atalım. Bak adam B D O'da şu anda. Ah. Eray Black Desert. O, o oyundayken o adamla iletişim kurman imkansız. Ulaşamazsın ona. Hani nasıl diyeyim?
Hayatta kalmamın bir sebebi var.
Dur şöyle oturuşumuzu falan da güzel ayarlayalım. Hani yok yani. Lan pan-, Pantheon balığıymış. Pantolon balığı var oyunda da. Chat'e baktım dedim ne alaka. Ama solda Teemo'yla maç kazanma oranı da beş yüzde falandır. Anladın? Yurt dışı hesabı takılıyor adam. Heh. five percent man.
Burada bir fark yaratacağım.
Ha, iki mi? Hadi kavga. Takım içi kavga. Daha rakip bizi kesmeden biz birbirimizi yemeye başladık bile. Harika. Şimdi. Evet arkadaşlar, kaçıranlar olabilir. Bakın. Tekrar duyuruyorum. Bu maç gidip Kai'Sa'nın şu an herkesin oynadığı, herkesin az bir kere gördüğü Umbralı build'ini deneyeceğiz.
Bunu bitirdim. Sanırım
Yani daha önce bir el full build olamama rağmen deneme fırsatı buldum. Yanımda Lee Sin support vardı. O maçı unutalım. Yani olmadı. Haliyle Lee Sin support ne zaten. Şimdi yanımda da Fiddle support var. Çok farklı bir şey ya Fiddle support. En azından pasifime bir yük ekleyebiliyor. Ve ultisiyle güzel bir engage atabilirim belki. Bunu da alayım mı lan? Oğlum farmer aldık iyi valla.
Hiçliğin pençesinden kork.
İki olduk.
Hiçliğin işareti.
Güzel dövdük. Vallahi güzel dövdük. Level üstünlüğü kullanıldı burada. İyi dayak. I like it man. Build neymiş böyle arkadaşlar? Oha!
Bu derinin amacı hayatta kalmak. Aracı dürtüleri.
Ben bayıldım adeta bu build'e. Şu ilk kan taraftar sesi çok iyi ya. Çok böyle e-spor maçında gibi tribe sokar adamı yani. Güzel olmuş.
Geri adım atmam.
Oğlum bu Samira ne lan böyle, script mi? Samira script olabilir. Ciddiyim, script olabilir. Fiddle ellerine attığı dodge'u çok iyi bakın. Ha bu niye de. İnanılmaz şüpheli dodge'luyor Fiddle ellerine. Bak çok dikkat edin Samira'ya.
Avlanmaya gelmiştim ama meyveye de hayır demem. Boşa harcadım.
Tamam. Samira'ya bir bakın. Harbiden Samira'yı siz de inceleyin. Bazen ben kaçırıyor olabilirim.
Bir bakın yani. O adam şüpheli. Araba milyon gelmiş. Ben base'iyim.
Avlanmak için güzel bir gün.
Let's go.
Birazdan dönerim.
Doran itemlerinin statları arttırılıyor. Oo. İyi. Yani, yani iyi bence de. Herkes uzun kılıç başlıyordu çünkü. Öyle bir şeylerin değişmesi iyi yani. O itemların amacı başlangıç item olmaları zaten. Bu build'e bayıldım. Bu build adeta kill aldı. Ben bir daha da başka bir şey kasmam bu arada. Ne bu? Ne bu? Ben bu build'e bayıldım.
Ah ah.
Şimdi.
Ne kadar özlemişim.
Yani neyse ki click stun. Char'larımızdaki şeyler, stunlar. Fiddle'ınki mesela tuşa basıyor, adama basıyor. Arındır da yok. Yiyecek yani onu.
Av başladı.
Bu Fiddle'ın klonları çok iyi ya. Aşırı korkunçlar bu arada. Fiddle evet kara mühür almış. Şimdi Alistar'dan engage yememeliyiz.
Bu deri benimle yaşıyor, benimle avlanıyor.
Bunu biliyorsunuz. Hexflash'ı var. Aynen tam onu şey yapıyordum. Kontrol ediyordum. Ee, geliyor bak. Kafayı vurmaya geliyor. Yani Fiddle'a toslarsa
Bu zırh benim istediğim gibi avlanır.
gayet iyi. Yani gank geldiği için yaklaştım Alistar'a, izin verdim. Viego üçü çalıda gördüm.
Burada bir fark yaratabilirim.
Fiddle anlamadı durumu ama map'e bakmanın önemi biz anladık. Adamın buraya gelmesi boşa çıkmamış oldu. Bir de kill çıktı buradan. Hadi bir base. Bugün neden W atamıyoruz?
Ya savaş ya sığış derler.
I G Kai'Sa yok ya, W gitmiyor.
Ama ben kaçmayı bıraktım.
I G Kai'Sa lazım onun için. Yoksa W'ler gitmez. Hoş geldiniz. Tüm geçmiş olsun diyenlere çok teşekkür ederim. Cansınız ya. Vallahi cansınız. yetmiş iki nokta dokuz. O zaman bir yedi yüz yirmi dokuz like'a da çıkartalım artık yayına. Yayına altı yüz like'da kalmış. I G Kai'Sa yok arkadaşlar. O yüzden bayıldık. Şurada totem koyuldu. Alalım beş gold.
Geri dönemeyenlerin adına savaşmaya geldim.
Map'ten gördüm. Bir W.
Leveller atlandı. Bizim avantajımız var. Biz öndeyiz baya. Çünkü bu farmları aldığımda bunların X P'si de gelecek. Arkadaş daha yeni beş oldu. Ben altıya baya yakın olacağım.
Canavarı beslemezsen yem olursun.
Bak bak kliklere bak sen. Bak bak. Ee. Hadi bakayım.
Of ya, of ya.
Şekil yapıyor da kili alıyoruz. Güzel. Alistar'ı öldük bir de. W'lar arkadaşlar. Anında animasyona giriyorum. Bilerek atıyorum. Ne yapacak merak ediyorum.
Hiçlikte kimse yok. Ölüme mahkum bir yer.
Çok hızlı da tepki veriyor.
Buradaysa insanlar var.
Ama cidden bu adam şüpheli. Ben size diyeyim. Normal değil klikler. Hmm, öldü. Oy! Kaçacak mısın? Hayır işte o flash'ı keşke atmasaydın. Oradan kaçışın yok. W'lar yayını beğenmeyenlerin evine gidiyor.
Hiçliğin birinci kuralı.
Ama N T vallahi helal olsun çocuğa.
Ölme.
Bak mesela. Anında koydu flash'ı adam. Trade istemedi.
Hayatta kalmak için asla durmamalı.
Bu iyi bir şey. Onun için iyi bir şey. Keserdim çünkü.
Hiç de bunun farkında.
Kaç lazım? İki uzun kılıç lazım şu an. Veya bir dişli kama da kurtarıyor gibi. doksan yedi oluyor. Bir level atlarız o sırada. İşi bitiririz. Semra'nın flash'ı yılı yok. Onu da bir tur pingliyorum.
Birazdan gelirler. Hazırlanalım.
altı oldu. Ninja Tabi'ye gidiyor. Hadi bakalım.
Geri döndü.
Ne yapacağız? Bana tanklatma. Double at bari şunlara. Alistar'da normal flash'ı var. Çok tehlikeli yani. Anında engage koyabilir.
Affetmek zor. Ama gösterilen çabaya değer.
Ki ölürüz öyle bir durumda. Fiddle'ın beş level. Fiddle'ımın da ne yapacağı çok önemli. O yüzden onu altı yapıp bir çalıya yerleştirmek en güzel şey olacak bizim için. Görünmediği bir yerden atlarsa biliyorsunuz Fiddle korkutuyor.
Zaaflarını bulmalıyım.
O C C de bize bedava birkaç saniye kazandırıyor. Fiddle hala altı olamadı. Dana geliyor.
Hepimizin ortak içgüdüsü hayatta kalmak.
Oraya ulti istiyor.
Ahri de geliyor dedi. Tamam.
Yaşam amacım bu.
Öpücük.
Örnek alın.
Öpücük yok. Bizim W'lar biraz gol oluyor da bu aralar. Yapacak bir şey yok. Tamam. Dayı bitmiyor mu senin ultin ya?
Gittiğimden daha güçlü döndüm.
Oh. İyi.
Ve dön.
Bana pushlatma işi güzelmiş ama he. Bu adam W basıyor. Şu milyonların bir canı kalıyor. Çok oğlum. O an gördüm yani birinin geldiğini böyle. Kötü bir histi. doksan dokuz nokta altı bizi bulur zaten. Ayakkabı da almak istiyorum. Gelişmesini de istiyorum. E, gelişsin o zaman. Draktar da çok ucuzlamış olur. Şöyle bir şey yapalım. Q'muz gelişti.
Sonsuz bir boşluğun içinde büyüdüm.
Şimdi animasyon iptalini yaptık.
Orada yaşlanmaya ise hiç niyetim yok. İşte bu yüzden savaşmalıyız.
Öne birazcık zortlattı. E, güzel. Midim iyiye beş bir. Tapım iyi. Çok iyi. üç iki hatta.
Hayatta kalmak.
Şu an Q'm can yakar arkadaşlar. Q'm can yakar. on golda alırım. Viego bağırarak bir gank attı. Anlaması da kaçması da çok basit.
Acıma yok.
Hmm, yavaş ya. Benim acelem yok. W görmüyordu. Yani dışından attım kadrajının. Aslanım ondan da kaçtı. Hem W'ları kaçsın da Fiddle'ın E'lerine çok güzel dodge'ları var bu adamın.
Burayı da bırakmayacağız, onların peşini de.
Ama işte bizde de oyun bilgisi var. Oyun bilgisi her zaman kazanır.
Yönünü biz belirleyeceğiz.
Ghost'u basıp Alistar'dan olabildiğince kaçtım. Atabileceği tek mobil şey X-Flash'iydi. Attı onu da. Beni yakalaması imkansızdı artık. Sonra Semera'ya vurmaya başladık. Devam edelim.
Hareketli hedef daha uzun yaşar.
Şimdi Güzel. Wave'i de alalım diyorum ben.
Başar.
Baksanıza wave push'a. İnanılmaz bir şey. Tırpanı satıyoruz. Bir ayakkabı alıyoruz. Bir de Draktharr'ı bitiriyoruz. Abi şu Kai'Sa kostümü güzelmiş ya. Güzel. Satmıyoruz tırpanı. Tamam kalsın cebimizde. Gayet iyi. Zaten pek sevmem tırpanı satmayı. Yani durabildiği kadar dursun.
Bazıları benden imreniyor. Bu kabuğun altında onlardan farksız olduğumu ne zaman görecekler?
Hadi bakalım. Şu an Q'muz, W'muz, E'miz her şeyimiz gelişecek. Animasyon iptal nasıl yapıldığına dair bile bir sürü videom var arkadaşlar. Bakabilirsiniz. Onları artık cevaplamıyorum. Kanalda hepsinin cevabı var zaten.
Al sana canavar.
Umbra göstermiş de ben kaçırdım onu. Tabii totemleri kırmak lazım aslında. Eşyanın böyle bir özelliği de var. Güzel, bunu da görmüyordu. Q denedim. Mage'den kaçtı.
Ayakta kalmak için asla durmamalı. Hiçlik de bunun farkında.
Birden hedefi değiştirdim. Ve burada topukluyorum arkadaşlar. Yakalayamaz, mümkün değil.
Gücümü toplamalıyım.
Beni de bıraktı. Base atabilirim. Hatta yani base atmama pek de gerek yok. Var ya, atayım.
Bu dünyanın güzelliği kurtarılmayı hak ediyor.
Hızlı base istiyorum artık. Hasta adro sesi. Var oğlum, fark nasıl yok ya. Sağlıklı adro sesinden baya farklı yani. Ama ben kendimi öyle duyuyor da olabilirim.
Dışarıdan gelen kötülüğü ben yenebilirim. Ama kendi içlerimdeki kötülük ne olacak?
Eyvallah bu arada. Tüm geçmiş olsunlarınıza tek tek kalp. Cansınız. Siz de dikkatli olun. Herkes hasta zaten. Büyük ihtimalle siz de olmuşsunuzdur ama olmayanlar varsa <laughs> onlar da olacak diyormuşum değil mi? Olabilir. Dikkatli olun yani.
Hatalarını bulmalıyım.
Dive atamazsınız bana. Hadi geçmiş olsun. Öldünüz. Şu an çıkışlar yok. Bana dalmak tek çare gibi duruyor. Ben de range'i vermiyorum. Öldüler. Niye W'm kaçtı? Ölmemişler de.
Düşünemeyenlerin adına savaşmaya gider.
Samira bir şekilde kaçmış.
Ha! Altı.
Öyle kara hasat var ya. Ondan da korkmayayım yani.
Bir düz vuruş gönderdim.
Yanında güvende mi?
Arkadaşlar damage çok iyi ya.
Anlayış.
Yani build'in hasarını gerçekten beğendim. Tapta Irelia var, ona bakacağım şimdi. Base'imi tamamlayayım. Bana bir bundan. Bunu satayım, bir de bundan. Acil tapa koşu. Ama Irelia uzamış. O zaman biz de rotayı mid'e çevirelim.
Canavarlar her yerde.
Mid'de daha farmlar duruyor. Ahri'den önce gidersek ki gittik, farmları aldık. Bir vurayım mı yani? Lütfen vursam mı? Dana korkusu aynı anda flashları attırdı. <laughs> Flashları atamasak ölüydük. Şimdi
Ayağa kalk. Sağlam dur, sert vur.
ne yapalım? Ejder gidiyor. Hmm, uzak görüş almayı da unuttuk. Jungle tapta bizim. Bizim jungle hiç bota vuramadı ya. Bir tur geldi diye hatırlıyorum. Bir de demin geldi gerçi, doğru. İşte gelmişken ejder çıkarsaydık ya.
Tetikte kal. Atılgan ol.
Verdik Drake'e. Onu zaten unutalım. Bakın burada kim var? Dana var. Dana'yı gördük. Kuleyi alalım. Bizim için basit bir kule. Aldık çıktık bile. Eyvallah. otuz beş altınlık bir katkıda bulundu bize. Farm alması çok kolay. Q'muz o kadar o kadar O P bir yetenek ki.
İkinci deri bana yeni bir hayat verdi.
Yani minyon alamıyorum, zorlanıyorum, ne yapayım, Kai'Sa oynarım. O adam daha W mu yemedi bu arada.
Etme Kaysa.
Herkes en az bir tane yedi. Daha Samira'ya vuramadım.
Devam edeceğim.
Ama en zevklisi de onu kesmesi işte. En zevklisi de o Samira'yı keseceksin.
Kaçırmamalıydım.
Hmm, red'i var mı ki bunların? Biz bunları kestik Red Ahri'de. Ahri'de bu red. O zaman yöneye gidelim. Ben binmeyeceğim portala. Oradan zaten Teemo kıstırıyor. Benim arkadan çıkmam lazım.
Beni dinlemeleri lazım. Ancak o zaman onlara doğru yolu gösterebilirim.
Seni gördük.
Görüş her şeyi
Damage'a bak abi. Damage'a bak abi. Yani. Bekliyorum. Q'm gelince zaten Wave'i de alacak. Ben bayıldım.
Dönün.
Bak bayıldım. Faydalı. Ama bunun satılması lazım. Bu öyle de sana çalışıyor. Bak ikisi de gelişti şimdi. Şimdi de Rabadon. Ondan sonra tamam mı? Q'm şu an yüz kırk falandır. Aynen yüz otuz dokuz nokta sekiz zaten. elli olursa level atladıkça işte A D geldikçe vesaire vesaire. Umbra'yı satıp başka bir eşya almak mantıklı.
Avlandığım yer değişti. Ama av hala aynı.
Yani kurtarmaz çünkü. Bak daha W çıkmadan buraya yürüyor abi. Daha W elimden çıkmadan klik atıyor. Kaçıyor bile.
Hayatta kalmanın bir sebebi.
Ya da beni yakalayamaz. Adım gibi eminim bu adam script. K D A'sına falan hiç bakmayın yani.
Kaçmak plandan sayılmaz.
Şimdi. Aa yedi lan.
Burada bir fark yaratacağım.
Base atıyormuş. Oo öldük. Oy güzel Zhonya. Q. Fiddle. Ben akıllı bir adamım. Senin E'ne doğru girerim dedi. Mantıklı bir hamle. Güzel. Gayet güzel. Hasta Adro dinlemeye gelenler var. Arkadaşlar hasta Adro sesini puanlayın on üzerinden. Bugünkü videoya da zaten puanlatacağım size. Yayındakiler şimdiden puanlasın. Hasta Adro sesini on üzerinden kaç puan veriyorsunuz? Ben beş.
Bana canavar diyorlar.
Ben beş veriyorum.
Hemen altımızda kol gezenlerin farkında bile değiller.
altı buçuk. Eray da dokuz verdi bu arada. Baksanıza W ile beraber pasif bir patladı mı? İnanılmaz güzel oluyor ya. Vallahi ben sevdim bu ile. Öne farmı bırakmak zorunda kaldı.
Burayı sevdim. Kalırım belki.
<laughs> W'larla kestirdik. İnhibitörü alabiliriz ama ben burada W'da giderken flash attı. Güzel de bir Zhonya. Ben aldığım kill'e bakarım. Tamam. Gel lan buraya dana. Damage kasalım danadan biraz. Gel oğlum buraya gel. Gelme dur. G G. Ya ben beğendim. Bir Rabadon falan alacaktık. Yani dediğim gibi ama Umbra satılmalı. İleride Umbra satılmalı. Nasıl yapıyorlar bilmiyorum. Satarsan güzel.